Az sonra izleyeceğiniz video sizi rakiplerinizin çok ama çok önüne geçirecek bilgiler içeriyor. Bu yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve kendi hayatınıza entegre etmeyi de asla ve asla unutmayın arkadaşlar. Videomuza başlıyoruz. Üniversite 101 kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atakan. Bugünkü bu videoda size son 3 ay kala, yani ben şu an videoyu çekerken yaklaşık 90 gün var ama büyük ihtimal siz izlediğinizde 80-85 gün aralığında bir süre olacak. Bu son 80-90 günde mutlaka ama mutlaka yapmanız gereken bir şeyden bahsedeceğim. Benim bu süreçte iyi ki yapmışım dediğim, hatta iyi ki bunu yapmışım dediğim şey budur yani. Hani bu süreçte yaptığım en iyi şey budur demek istiyorum. Bu nedir? Bu defter tutmaktır. Tabii böyle basit bir şekilde defter tutmak mı? Ha biz de bir şey sanmıştık falan diye tepkilerin gelebileceğini şu an düşünüyorum. Arkadaşlar önemli olan defterin içeriği tabii ki. Nasıl bir defter tutmak? Biraz bundan bahsedeceğim. Defter tutarken öncelikle şundan bahsedeyim daha doğrusu. Şu an bu süreçte son 80-90 gün kala biliyorum birçoğunuz, yani %80'iniz belki de tekrarlara başladı ki bu gerçekten yapmanız gereken en önemli şeylerden biri ve çok da mantıklı bir hareket. Çünkü önünüzde 80-90 gün var ama tüm gün evdesiniz. Yani günde ortalama 7 saat çalışsanız 80 günde 560, 550, 500 saat desek minimum. Yani sizin daha 500 saat çalışma fırsatınız var ve bu 500 saatlik süre gerçekten sizin hani TYT ve AYT adına belki de tüm konuları, ki konuların da birçoğunun azaldığını hesaba katarsak neredeyse tüm konuları en baştan tekrar etmeniz için gayet yeterli bir zaman. Bunda hiçbir sıkıntımız yok ve yaptığınız şey en azından tekrarlara başlayan arkadaşlar için gayet doğru bir hareket. Peki bunu nasıl daha verimli hale getirebiliriz? Çünkü herkes tekrar yapıyor. Hani sizi diğerlerinden öne getirecek şey, diğerlerinden öne atacak şey ya da rakiplerinizin önüne koyacak şey nedir? İşte bu defterdir. Bu defter gerçekten sihirli bir defter olacak sizin için. Bu defteri şu şekilde tutacaksınız arkadaşlar. Ve tek ihtiyacınız olan bir adet boş defter, bir adet makas ve bir adet bant. Denemeler çözüyorsunuz şu an birçoğunuz tekrar amaçlı. Belki birçoğunuz MEB kitaplarını okuyorsunuz ya da başka kendinizde olan konu anlatımlı kitapları okuyarak tekrar ediyorsunuz. Bu kitaplarda bu konuları tekrar ederken illaki hatırlamadığınız bilgiler olacak. Hatta belki 3. 4. kez, örnek vermek gerekirse sıvı basıncını tekrar ederken 3. 4. kez hatırlamadığınız formüller, hatırlamadığınız küçük uç bilgiler olacak. Bu bilgileri hatırlamamanız gayet normal. Bu gayet insanlık hali. Bununla asla bir korkuya kapılmanıza gerek yok. Ama bunları nasıl minimalize hale getirebiliriz? İşte bu deftere yapıştırarak o tarz bilgileri ya da o tarz soruları sürekli sürekli yıl içinde de yapamadığınız soruları bu deftere öncelikle makasınızla kesip sonrasında da bantla yapıştırırsanız sizin için gerçekten çok faydalı olacak. Ve bunu asla zaman kaybı olarak görmeyin çünkü son bir ay kala bunun size bir zaman kaybı değil, adeta çok çok iyi bir zaman kazandırıcısı olarak geri döneceğinden hiç şüpheniz olmasın. Bunun da nedenini az sonra anlatacağım videonun ilerleyen dakikalarında. Dediğim gibi bu bilgileri ya da bu soruları konu çalıştığınız kitaptan Kesin ya da kendiniz de elinize yazabilirsiniz. Sonrasında bu deftere küçük küçük notlar alın. Tabii ki her şeyi not almayacaksınız. Kitabı birebir deftere geçirmeyeceksiniz. Sadece unuttuğunuz şeyleri yazacaksınız ki zaten diğer bilgileri şu ana kadar hatırlıyorsanız geriye kalan 3 ayda da unutmanız pek mümkün değil. O yüzden bu konuda da tedirgin olmanıza gerek yok. Geriye kalan unuttuğunuz bilgileri bu deftere yazdıktan sonra bazen mesela yıl içinde sürekli sürekli yapamadığınız soruları da yapıştırabilirsiniz bu deftere. Ondan sonra soruların yanına onların çözümlerini yazarsınız. Ya da kısa kısa kendinize göre notlar alırsınız. Ya da bazen bildiğiniz gibi formülleri ezberlemek için bazı yöntemler kullanıyoruz. Bunları da kısa kısa kendiniz anlatabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse renkleri frekansına göre sıralarken kutu sayamam diyorduk değil mi birçoğumuz? Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Bunların baş harfinin kısaltması. İşte bu tarz küçük notları da unutmamanız açısından bu deftere not alabilirsiniz. Peki bu defteri yaptık. İyi güzel. Hani yazarken de tekrarladık. Bu da tamam faydalı. Çünkü hani sizin de bildiğiniz gibi okurken ki bir şey okurken ki aklımıza kalma oranı onu yazarken ki aklımıza kalma oranından çok çok daha düşük oluyor. O yüzden yazmak aklımıza kalması açısından çok daha faydalı bir yöntem. Tamam, kabul ediyorum. Peki bu defteri ne zaman kullanacağız? Yazarken faydalı oldu. Bu bizim için artı bir puan cebimizde. Peki başka bir artı olacak mı bu defterin? Evet arkadaşlar, olacak. Göreceksiniz ki son bir ay kala, son 20 gün kala herkes böyle tedirgin olacak, telaş içinde olacak. Bu süreçte ne yapacağız? İşte bir ay kaldı, konuları en baştan tekrar etsek yetişmez. Hangi derse ağırlık vereceğiz? Her ders birbirinden önemli. Matematiğe mi çalışacağız, Türkçe'ye mi çalışacağız? Yoksa AYT fene mi, AYT işte edebiyat kısmına mı çalışacağız? Herkesin aklı gerçekten allak bullak oluyor ve bu inanılmaz bir zaman kaybı yaratıyor. Bugün ne çalışacağım sorusunu insanlar düşüne düşüne çalışma saatlerinden kaybediyorlar. İşte siz tam da bu son bir ay kala, 1,5 ay kala asla böyle bir derdiniz olmayacak. Açacaksınız o defterinizi ve sadece şunu yapacaksınız. Defterin sayfalarını geçeceksiniz. O deftere aldığınız notları okuyacaksınız. Ha, bu böyleymiş, bu böyleymiş. Ki zaten bunların birçoğunu hatırladığınızı göreceksiniz. Ama eskiden hatırlamadıklarınızın da üstüne yazdıktan sonra, o defteri yazdıktan sonra tekrar hatırlamadığınız, yani ikinci dereceden hatırlamadığınız diyeyim ben buna. İkinci dereceden hatırlamadığınız şeyleri de hatırlamış olacaksınız ki yani bu sizi iki kademe öne getirecek rakiplerinize göre. Çünkü zaten yazarken, o defteri yazarken unuttuğunuz şeyleri hatırlamıştınız. Şimdi yazmanıza rağmen unuttuklarınızı tekrar hatırladınız. Yani gerçekten çok faydalı olacak bu sizin için. Kesinlikle yapın diyorum. Ve rakiplerinizden de çok çok öne atacak. Bundan sonra siz bu defteri sürekli tekrar edebilirsiniz. Çünkü içindeki notlar bir konu anlatımı kitap gibi değil ya da bir MEB kitabı gibi değil. Her şeyi yazmadınız. Mesela örnek veriyorum. Her konuyu sadece bir sayfa, belki maksimum iki sayfa şeklinde yazdınız. Her konu iki sayfa, 10 konu çalışsanız bir günde 20 sayfa kitap okuyor gibi ki yani bu maksimum sizin 20 sayfa okumak bir saatinizi alır. O da maksimum diyeyim. Hani yaylana yaylana okuduğunuzu varsayarsak bir saatte 10 konu çalışmak gerçekten ama gerçekten inanılmaz bir zaman kazancı oluyor sizin için. Rakipleriniz bunları tek tek kitaptan okurken 10 konuya belki bir gün ayırırken siz 10 konuyu bir saat gibi kısa bir sürede tamamlamış olacaksınız. O yüzden sizin için çok faydalı bir yöntem olacak. Bunun dışında bu defteri nasıl düzenleyeceksiniz peki? Öncelikle ben kendi yaptığımı bahsedeyim. Benim 3 adet defterim vardı. Birincisi Türkçe için. Pardon, 4 mü oluyor? Evet. Birincisi Türkçe için. Sadece Türkçe bilgilerim vardı onun içinde. Türkçe sorularım ve Türkçe adını aldığım kısa kısa notlar. İkinci defterim fen defterimdi. Fizik, kimya, biyoloji defteri 3 parçaya ayırmıştım. Her kısımda yine örneğin biyolojiden örnek vermek gerekirse soru vardı. Sorunun yanında bazen küçük bir açıklama yapıyordum. Örneğin sindirim sistemiyle alakalı bir konuysa yanına sindirim sistemiyle alakalı soruyla alakalı olmayan bilgileri de not alıyordum. Soruyla alakalı olanları zaten alıyordum. Dolayısıyla bana kısa bir sindirim sistemi özeti gibi oluyordu bu. Bunun dışında fizik, kimya için de aynı şeyi yapıyordum. Sorular, notlar şeklinde. Matematikte daha çok soruların çözümlerini yazıyordum yanlara. Çünkü matematikte hani böyle ezberlememiz gereken formüller ya da böyle küçük notlar biyolojideki ya da fizik kimyadaki gibi fazla olmuyor. Onun yerine soru çözümleri üzerine gitmek daha faydalı oluyor. O yüzden ben matematikte soruları yapıştırdıktan sonra yanlarına genelde çözümlerini ya da çözüm yollarını açıklıyordum kendi dilimce. Kendi dilinizi kullanmanız burada önemli. Hani böyle tek tek resmi bir şekilde yazmanıza hiç gerek yok. Kendinizin anlaması gayet yeterli. Ve matematik dedim, fen dedim, Türkçe dedim. Bir de tabii ki sosyal defterim vardı. Onu da tarih, coğrafya, din ve felsefe olmak üzere 4 parça ayırmıştım. Onda da fen kısmında yaptığım gibi soruların yanına küçük küçük notlar alıyordum. Uçta bucakta kalmış bilgileri not ediyordum. Ve bunu gün içinde de okuyabilirsiniz. Mesela siz soru çözüyorsunuz, canınız sıkıldı, artık beyniniz yoruldu soru çözmekten ya da düşünmekten. Bu defteri adeta yatakta uzanıp kitap okuyormuşçasına yatağınıza uzandıktan sonra sayfalarını çevirerek kitap okur gibi tekrarlayabilirsiniz ki hani bu sizi beyninizi de yormayacak. Soruları çözmek için de yani açıkçası beyninizi kullanmanıza pek gerek kalmıyor. Çünkü zaten soruların çözümleri de yanlarında yazmış oluyor. Sadece kitap okur gibi soruların çözümlerini okuyup ha bu soru bu yöntemle çözülüyor demeniz sizin için çok büyük bir avantaj olacak. Ve en büyük avantajı da tabii ki son bir ay kala insanlar konu araştırırken, çalışacak konu bulmaya çalışırken siz neredeyse tüm konuları o defterden tekrar tekrar etme ihtimaliniz oluyor. Tekrar etme olanağını kendinize yaratmış oluyorsunuz. Ve bu açıdan bu defter gerçekten yani dört dörtlük bir defter oluyor ve size bir değil hani belki onlarca fayda sağlayabiliyor. Sizi onlarca adım öne atabiliyor rakiplerinizden. O yüzden bence gecikmeden bu defterleri bir an önce tutmaya başlayın ve son bir ay kala, son 20 gün kala bu defterlerin ne kadar faydalı olacağını siz de göreceksiniz ve bana teşekkür edeceğinizi düşünüyorum. Bunun dışında bir duyurum var. Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Çünkü oradan özellikle bu karantina günlerinde videoları biraz daha yoğunlaştırmayı düşündüğüm bu süreçte anketleri ya da hangi tarz videolar çekmemiz gerektiğini oradan ben anket yapacağım sizlere ya da işte Genel olarak kanalımızın akışıyla alakalı bilgiler vereceğim zaman ya da sizlerden bir şeyler talep etmenizi istediğim zaman oradan isteyeceğim bu isteklerimi. O yüzden benim Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Bundan öncesinde zaten ben Uni 101'in, yani kendi kanalımızın Instagram hesabını tüm videoların altındaki açıklamaya yazıyorum. Onu takip ettiğiniz sürece Uni 101'den zaten kendi hesaplarımı da takip ediyorum. Oradan da benim hesabıma ulaşabilirsiniz ve bunları takip etmeyi unutmayın. Çünkü dediğim gibi oradan genelde kanalın ilerleyişini belirliyoruz. Ve diyorum videoyu kapatıyorum. Şu an için başka bir şey demem gerekmiyor herhalde. Gayet uzun açıklayıcı bir video olduğunu düşünüyorum bu videonun. Videoyu beğenip yorum yaparsanız da zaten tabii ki bildiğiniz gibi bize çok büyük yardımcı olmuş olursunuz. Bunun dışında da inşallah karantina günleriniz böyle faydalı geçiyordur, verimli geçiyordur ve rakiplerinizin de önüne her gün biraz daha geçiyorsunuzdur diyorum. Ve görüşmek üzere diliyorum hepinize arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.